Canlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün babamlara geldim yine. Babamın sohbetini arkadaşlarım çok istedi. Geçenki sohbetten sonra hacı babamı çıkarın, amcayı çıkarın. Teşekkür ediyoruz size istekleriniz için. Ben de çıktım babamla ziyarete. Babacığım nasılsın, iyi misin? Gel.
Allah'a çok şükürler olsun kızım. Hoş geldin sen de.
Allah razı olsun, sağ ol.
Sohbetimiz tatlı olsun. Bizi dinleyenler mutlu olsun.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Onlar da hoş geldi, merhaba diyorum onlara da ben.
Evet.
E, nasılsınız kızım? İyisiniz.
Elhamdülillah, ellerinden öperiz babacığım, iyiyiz. Ee, seni çok selamlarım var. Hepsini tek tek sayamayacağım. Ee, izleyenlerimizin, akrabalardan, köyden, bizim köyümüzün akrabaların senin, benim arkadaşlardan, Hacı babamın ellerinden öpüyoruz. Selam söyle, bir daha davet et, sık sık konuk al diye istiyorlar baba sohbetlerini.
Teşekkür ederim isteyenlerden. Allah razı olsun. Biz de onlara selam gönderiyoruz. Selamlarını aldık ve aleyküm selam diyerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek de sohbetime başlıyorum. Yalnız beni kendimi bir tanıtayım ki acaba bu kimdir demesinler. Tanıyanlar tanıyor ama tanımayanlara da şöyle bir tanıtayım. Bakınız ben ne demişim acaba? Hacı Eşref Haşim Ağa soyumuz, daim engin akar bizim suyumuz. Sarpa gitmez doğru gider yolumuz. Mevlam kendisine kul etti bizi. İsmail Efendi annem babası, ilim ehli, alim insanın hası. Geniş şeceremiz bende meyvası, bu soy ağacından var etti bizi. Ragıp oğlu Şerif babamın adı, ilahi aşk imiş dünyanın tadı. Gerçek aşk olmasa neye yarardı? İlham kaynak suyu arıttı bizi. Doğup büyüdüğüm köyüm Kızılhan, dedemizin yurdu güzel Ardahan. Köyden Kayseri'ye yürüdü kervan. Yüce Mevlam böyle seyretti bizi. Kul Mehmet'im Hoca diye tanınır, Pınarbaşı Kayseri'de sayılır. Erenlerin meclisinde anılır. Kadir Mevlam böyle tanıttı bizi. Bu programı hiç olmasa sen de böyle yaptırdığın için sana da teşekkür, dinleyene de teşekkür ediyorum ve selamlarımı ileterek. Bizden ne isterseler sorsunlar da biz de anlatalım bu programımızda.
Babacığım şimdi arkadaşlar diyor salgından yedi sekiz aydır çıkamıyoruz, bunaldık. E bu Allah'ın salgını Rabbim inşallah şifa verecek. Sen nasıl bir e, buna bakıyorsun? Ne tavsiye edersin arkadaşlarıma?
Kızım burada bu salgın bize Allah'tandır. Her zaman insanlara afat gelmiştir. Bölge bölge ama. Bu salgın dünya içindir.
Evet.
Cenab-ı Hakk'a dua edelim, bu salgını bizden, üzerimizden kaldırsın.
Amin inşallah.
Ehli imandan kardeşlerim ve İslam ülkelerinden kaldırsın.
Amin.
Ki şöyle bir dua onlara öğretelim. Tevbe edelim gelin. Günahlarımızdan dolayı tevbe istiğfar edelim. Ve Fallahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin diyelim. Her şeyden koruyan Cenab-ı Allah'tır. Koruyucu Allah'tır. Bakınız. Biz de Allah'tan korunmamız için dua edelim ve muazzeteynlere devam edelim. Kul euzu bi rabbil felak ve nas surelerini okuyalım. Akşam sabah okuyalım. Allah'a sığınalım, koruyan Allah'tır. Fallahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin. Evet, şimdi bu salgını ne kadar olsa tedbir alalım. Ondan sonra takdire bırakalım. Bakın ne diyor büyüklerimiz? Maske, mesafe ve temizlik. Zaten İslam dini temizlik dinidir. Temizlik dinidir. Temizliğimize dikkat edelim. Dostlarımızı da korumak için onlara pek fazla yakın mesafe ile yaklaşmayalım. Şöyle biraz mesafeli olarak sohbet edelim. Birbirimizi dinleyelim. Bu da geçer inşallahü teala.
İnşallah.
Dualarımızın hürmetine. Biz devamlı dua ediyoruz. Sizler de edin. Ama günahlarımıza tevbe edelim. Tevbe edelim.
Babacığım şimdi bu kanala yazmış arkadaşlar, akrabalar köyde. İşte hocama sor, bu iki buçuk sene salgın sürecek, biz bunaldık, bunalımdayız, dışarı çıkamıyoruz diye. Yani iki buçuk sene nasıl sürecek, bir bilgin var mı buna?
Kızım, o yanlış, o yanlış düşünceler. Bu afatı Cenab-ı Hak dünyaya koyuvermiştir. Başlangıç nasıl başladı? Bir gün dur diyecektir. Bunu insanlar Yorum yapıp da iki sene, iki buçuk, beş sene veya altı ay diyemezler. Yanlıştır. Onu Allahu Teala bilir. Çünkü bunu gönderen o durduracaktır. Şimdi bunun hakkında ben birkaç dörtlüklerimden anlatalım bakın. Biz sınavdayız. Cenab-ı Hak bakalım beni nasıl karşılayacaklar diye bizi sınava çekiyor bakınız.
Değil mi? Evet.
Gelin ben bunları şöyle bir dörtlüklerimde cevaplandırayım.
Evet, buyur.
Bizi dinleyenlere selamlar, merhabalar diyerek başlıyorum. Kadir Mevlam beni çeker sınava. Ne verirsem başım gözüm üstüne. Sınav vermek için geldik dünyaya. Ne verirsem başım gözüm üstüne. Gelin bu sınava razı olalım, Allah'a sığınalım. Allah'tan yardım isteyerek bu musibetin de üzerimizden kalkması için Allah'a dua edelim.
Amin inşallah.
Allah'ım koru bizleri diye. Şeytan öğretti de mancılık çattı. Nemrut İbrahim'i ateşe attı. Mevlam melekleri devreye kattı. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Bakın dostlar, güzel insanlar. Bugün İbrahim Aleyhisselam dahi bir ateş ile sınavdan geçmiştir. Bakınız ama Mevla yardım etmiştir yine. Devam ediyorum. Kardeşleri Yusuf'u kuyuya attı. Hazreti Yusuf'u. Mısır pazarında kervancı sattı. İftira ettiler, zindanda yattı. Ne verirsen başım gözüm üstüne.
Çok güzel.
Bu Mehmet de, bu Aşık Mehmet de başım gözüm üstüne diyor.
Evet.
Onlar öyle sınavdan geçmiş. Bize de gelirse ben de başım gözüm üstüne diyorum. Gördün mü Yunus'u deryaya daldı. Yunus peygamber bakınız.
Evet.
Balığın karnında bir müddet kaldı. Rabbisini tesbih edip yalvardı. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Musa Firavun'dan Mısır'dan kaçtı. Eyyub'un vücudu yaralar açtı. Enbiya evliya sınavdan geçti. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Zekeriya'yı ağaç gibi kestiler. Zekeriya peygamberi.
Evet.
Testere kestikçe Zekeriya inler. İniltisin arşta melekler dinler. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Başını kestiler suçsuz Yahya'nın. Yahya peygamberi. Koç gibi kestiler. O da sınavıydı.
Yeryüzüne akıttılar alkanın. Muradı böyleydi Yüce Mevla'nın. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Hazreti Muhammed Taif'e gitti. Taif ahalisi çok zulüm etti. Mekke'den göç etti, Yesrib'e yetti. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Bakınız. Mekke-i Mükerreme'den Resulullah göç etti. O da bir sınavıydı. Nereye? Yesrib. Yesrib dediğim Medine-i Münevvere'ye. Eski ismi Yesrib'tir. Bunu soruyorlar hocam. Bu Yesrib nedir bilmeyenler. Medine-i Münevvere'nin eski ismi Yesrib'tir. Mekke'den göç etti, Yesrib'e yetti. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Şimdiki ismi Medine-i Münevvere. Nur beşiği demek. Çarmıha gerdiler İsa Ruhullah. Semaya yükseldi Hazreti Allah. Çarmıha gerdiler İsa Ruhullah. Semaya yükseltti Hazreti Allah. Sınavdan geçtiler bütün ehlullah. Ne verirsen başın gözüm üstüne. Çekerim çileyi, çekerim derdi. Bilirim bunları Allah'ım verdi. Garip garip bekliyorum buyurdu. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Kul Mehmet geçiyor böyle sınavdan. Artık geri dönmez, ok çıktı yaydan. Dert keder musibet gelse Mevla'dan. Ne verirsen başım gözüm üstüne. Biz onun sınavına, kaderine, takdirine rıza gösterip de Allah'ım bizi kötü kader, kötü yazıdan, musibetten, afatlardan koru diyerek dua edersek, onun kapısına yönelen kullar, bu mahzun kullar, onları boş döndermez Yüce Allah. Gelin böyle yapalım.
Amin inşallah. Ya Rabbim.
Bakınız bu dörtlüklerimden hisse alın. Okuyun, bakın hisse alın. Çok burada dersler var bizim için. Bunu söyleten bizi Cenab-ı Allah'tır.
Babacığım,
Söyleyene bakma, söyletene bak. Allah söyletiyor beni, bakınız.
babacığım çok güzel olmuş bu şiiri. Babacığım, e, senden bir Kur'an okumanı istediler. Hangi sureyi buyurursan. Bir de duayla inşallah.
Şimdi Şükran kızım, Allah Resulü'nün sahabesi toplanır sohbet ederlerdi.
Pek
Sohbetlerinden sonra da Asır suresini okur dağılırlardı. Bakın bu özlü bir hadistir.
çok güzel.
Şimdi biz de bu kurala uyarak ben şöyle bir Kur'an okuyalım ki zaten ses kısıntısı vardı, bundan biraz muzdaribim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ vaka'atil vakı'a leyse livaka'atiha kâzibe khâfidatun râfi'ah. İzâ rüccetil ardu recca ve büssetil cibalu bessâ fekânet hebâen munbessâ ve kuntum azvâcen selâse فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. <clears throat> صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
İbrahim ve ala ali İbrahim.
Canlar bugün e, güzel bir sohbetimiz vardı babamla. İnan buradan gitmek istemiyorum. Babamla bir gün bir gece otursa yine doyamıyorum. Ahmetcan evde olduğundan dolayı mutlaka gideceğiz. Cuma sohbetimiz güzel geçti. Çayımızı içtikten sonra inşallah ben babamla biraz daha konuşacağım. Uzun çekim oluyor o zaman da. Size bu kadar çekimimiz oldu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Biz gidiyoruz. Allah'a emanet olun.